Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah hayvanlarımızı köyden çıkarttık. Yaylım yerine getirdik. Bu aşağılar hepsi çayır. Yarın öbür gün hepsini biçecekler. Şimdi hayvanlarımızı yavaş yavaş sulamaya da götüreceğiz. Çünkü sabahtan beridir aşağıda otluyor. Onları şimdi suya da götürelim. Sularını da içsinler. Ondan sonra yine otlayacaklar. Başka ne yapacak? Şöyle meradayız. Merada ot kalmadı daha. Çayırların biçilmesini bekliyoruz. Çoğu yerde biçilmiş. Şimdi buralarda biçilse bizim için daha rahat olur. Hem hayvanlar için hem de bizim için de daha güzel olur. Çünkü merada kaç gündür meraya geliyoruz. Artık merada ot bitti. Otlar yavaş yavaş kurumaya da başlıyor. Yeşillikler yavaş yavaş kayboluyor. Onun için böyle çayırlarda etrafında gidip geliyoruz. Çayırlar biçen biçilene kadar. Bu aşağısı da orman. Şu ormanın yukarısında hayvanları ormanın içine koymuştuk. Orada da bir şey kalmadı artık. İşte merada ot yok, hayvanlar da durmuyor. Sürekli böyle geziyor, ot peşinde düşüyor. Akşama kadar ancak bu hayvanlar karnını doyuruyor. Bayağı da bir rüzgar da var. Hava serin. Birazdan öğlene kadar hava sıcak olur. Şöyle hayvanlarımız böyle yukarıya doğru çıksınlar. Yavaş yavaş suya da gidelim. Hayvanlar sularını içsinler. Ondan sonra otlamaya götüreceğiz. Şu asas aşağısı da bizim köyümüz. Köy.
İleride bir köy var, bizim köyümüz.